İlk akla gelen. Evet. Bu ülkede Nusayriler var. Bu ülkede Şiiler var. Bu ülkede Selefi gruplar çok güçlü. Sünni Araplar var. Sünni Araplar ikiye ayrılıyor. Bir bölümü laik sekülerler, bir bölümü daha muhafazakar bir yapıya sahipler. İlk akla gelen. Evet. İlk akla gelen. Evet. İlk akla gelen. Evet. İlk akla gelen. Evet.
Derdimiz büyük. Türk dünyasına sesleniyorum. Siz neredesiniz? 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 Derdimiz büyük. Türk dünyasına sesleniyorum. Siz neredesiniz? Neredesiniz?
Türk olmak ve Türklerin çıkarlarını, hakkını savunmak görüyorsunuz. Ne kadar zor, ne kadar zor, ne kadar zor, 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 zor.
Derdimiz büyük. Derdimiz büyük. Derdimiz büyük. Derdimiz büyük. Türk dünyasına sesleniyorum. Siz neredesiniz? Neredesiniz? Neredesiniz?
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bitmedi.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bitmedi. İnsan merak ediyor tabii. Sayın halimiz, sayın halimiz şu anda ne düşünüyor acaba?
Bütün bu olaylar İsrail'in işine gelmiş midir? Peki İsrail'in işine gelen bir şey Türkiye'nin işine nasıl gelmiştir, gelir? Türkiye ile İsrail aynı noktada nasıl buluşurlar? Amerika'nın desteklediği grup PKK, PYD, YPG. Peki PKK, YPG, PYD neyse bunların hepsinin ismi toplam. Amerika'da bunları destekliyorsa, Amerika'da memnunsa bu durumdan, Amerika, İsrail, herkes memnun. Biz de memnunuz. Nasıl oluyor bu? Aslında ya İsrail, İsrail, İsrail denirken, soykırımı gündeme getirirken haklı olarak, Siyonizmi gündeme getirirken televizyonlara Filistin atkılarıyla çıkanlar, şimdi İsrail'in bu işgalini gündeme getirdiğimiz zaman bizi bozgunculukla suçluyorlar. <laughs> Anlaşılabilir bir şey değil. Ben de diyorum ki ne gizli Siyonistler varmış bu memlekette diyorum. Ne gizli kapaklı Siyonistler varmış diyorum. Bakın Halep öyle bir Türk şehridir ki, Hama ve Humus da öyledir. Halep'te bırakın caddeleri, hep öyle tarif ediyorum. Halep'te sokaklar dile gelse sokakların taşları biz Türk'üz diye bağırır. Biz Türk'üz diye bağırır. Ve Halep'teki kaleyle Gaziantep Kalesi aynıdır.
Evet.
O, bu kadar eşleniktir yani. Halep bir Türkmen yurdudur, binlerce yıllık bir Türkmen yurdudur hem de. Dedi ki bu İsrail tampon bölgeyi Suriye askerleri boşalttı. Birleşmiş Milletler kararıydı o. Tampon bölgeyi boşalttı. O zaman tampon bölge kalmamıştır dedi. İşgal etti. Burada da Golan Türkmenleri var. Golan Türkmenlerin köylerini işgal etti.
İsrail. Ve ne dedi biliyor musunuz? Buraları boşaltın dedi. Boşaltmayanları ne yaptı biliyor musunuz İsrail? Bak boşaltı. Araplardan daha çok Türkmenler yaşıyor orada. Elektrik ve su altyapısını yok etti köylerin.
Yaşanmaz hale.
Yaşanmaz hale getirdi. Bakın durum budur. Herkes unutuyor. Dedi ki bizimle iyi geçinmek istiyorsanız defolun gidin buradan dedi amiyane tabiriyle. Yoksa öldürürüz sizi. Şimdi bunlar hiç bizim gündemimize gelmiyor. Şimdi bunlar hiç bizim gündemimize gelmiyor. Şimdi bunlar hiç bizim gündemimize gelmiyor. Bakın Golan'da işgal ettiği alanlardan ne kazanıyor şu anda İsrail? İsrail'in su ihtiyacının %30'u Golan'dan sağlanıyor.
Su.
Su. Peki diğer tarım ürünlerinin yüzde kaçı dersiniz? %40'ı. Peki buralar kimindi aslında? Suriyelilerin. Aslında kimindi? Türkmenlerin. Golan Türkmenleri. Golan Türkmenleri çok meşhurdur. Çok meşhurdur. Bugün Suriye Milli Ordusu'nun komutanları arasında İsrail işgalinden sonra köylerini terk etmiş olup da Şam'a ve Halep'e yerleşmiş olan Suriyeli Türkmenler vardır. Golan Türkmenleridir bunlar. Türk soylular vardır. Şimdi bunların hepsini bir kenara bıraktık, unutuyoruz. Bir federasyon bilmem neye kalkarlarsa o zaman nüfusları, Kürtlerin nüfusu 1.7 milyon maksimum Suriye'de. Mesut Barzani'nin açıklaması var. Diyor ki o Ahmet Şara'nın çok destekliyoruz diyor. Kürt varlığını tanıdı diyor. Kürtlere diyor.
O da ifade etti yani hiçbir sorunumuz yoktur Kürt kardeşlerimiz.
Ya, ve onları birlikte yöneteceğiz dedi burayı dedi. Onların varlığını tanıyacağız dedi. Ya bunların hepsi bir kere de ağzına Türkmenleri almadı mesela. Türkmenlerle beraber yöneteceğiz demedi.
Yakanızı gördüm Türkmeneli Bayrağını.
Bayrağı.
Ama bu çok önemli bir nokta.
Çok önemli.
Nokta. Türkmenleri kimse ağzına almadı diyorsun.
Halbuki Başak Hanım, Türkmenler nüfus olarak Araplardan sonra en kalabalık etnik grup. 23 milyon yaklaşık tahmin edilen nüfusu 2023 yılı itibariyle Suriye'nin. Bunun 5,5 milyonu Türkmen. En az 5,5 milyonu. Araplaşmış Türkler var, onları saymıyoruz. Yani aslında bazı kaynaklara göre %50'si %60'ı Suriye'nin Türk kökenli, Türk soylu. Sadece maksimum 1.7 milyon, yani Türkmenlerin üçte biri kadar Kürt var. Kardeşim sen o zaman nasıl oluyor da Türkmenleri yok sayıyorsun, Suriye Milli Ordusu'nu yok sayıyorsun da tutup bunlara PKK, şöyle şundan korkuyorum ben. Bunu da tarihe not düşelim. PKK, YPG bunlardan ayrıldı. O zaman bir federasyon kursunlar. Büyük Orta Doğu Projesi işte bu. Bir Kürdistan Federasyonu kurulacak diyor. Batı, Güney, Türkiye mahiyetinde kurulacak diyor. Bu YPG kendimi feshettim, ben YPG değilim, ben başkasıyım dedi. Silahım da yok falan dedi. Bu federasyon kurulursa zaten silahsız olarak bu işi başarmış olacaklar onlar. Yani silaha da gerek olmayacak o zaman. YPG gitti, bilmem ne gitti. Ya yanımda devlet kurulduktan sonra benim için ne anlamı var? Onun için eğer Türkiye kontrol edemeyecekse bu işi, Türkiye kontrol edemeyecekse, ki bazılarının da bu işte taşeron olduğunu da düşünüyorum. Siyasilerin bazılarının. Şimdi eğer Türkiye bu işin önüne geçemeyecekse gelecek Türk nesillerine Hesap verebilmek adına Türkiye Türkmeneli özerk yönetimini kurmalıdır.
Türkmeneli hattı, koridoru ya da ne diyeceğiz?
Evet.
Siz nasıl tanımlıyorsunuz?
Ben Lazkiye'den Kamışlı'ya kadar en az 30 kilometre derinliğinde bir tampon bölge oluşturulmalıdır.
Nereden nereye ve ne olmalı?
En az 30 kilometre derinliğinde Lazkiye'den bakın başlayarak. Ve bu bölge şimdi eğer bakın Türkiye bir kere burayı güvenlik bölgesi yapmalıdır her halükarda. Çünkü ne olacağı belli değil. Yine sığınmacı akınları gelmeye kalkabilir. Onun için Türkiye geçmişten aldığı dersle bu bölgede bir tampon bölge Türk Silahlı Kuvvetleri eliyle, sadece Suriye Milli Ordusu değil.
Bu söylediğiniz
Nasıl İsrail yapıyorsa. İsrail hiçbir tehlikesi olmamasına rağmen benim için güvenlik tehlikesi var diyor. Lübnan, Suriye, Ürdün sınırında diyor. Ben bu alanı kendime güvenli bölge ilan ediyorum. Ya Türkiye bundan aşağı niye kalsın? Madem oyun böyle oynanıyor, böyle oynayacaksın. O zaman bu bölgede Türk Silahlı Kuvvetleri eliyle bir güvenli bölge oluşturulması lazımdır. Şimdi bu güvenli bölge, tampon bölge, güvenlik bölgesinin haricinde eğer Suriye'nin içerisinde bir özerk yönetimler silsilesi oluşturulacaksa, federatif yapılar oluşturulacaksa Türkmeneli özerk yönetimi, bu da yine aynı şekilde Halep'ten itibaren başlayarak bir Türkmeneli özerk yönetimi, madem herkes bir özerk yönetim kuruyor, Türkmeneli özerk yönetimi olmalıdır.
Yani Türkiye'nin hazırlanması gereken bu olmalıdır.
Bu olmalı. Eğer parçalanacaksa, Suriye parçalanacak.
Parçalanmasa da bir tampon bölgesi olmalıdır.
Bakın parçalanmasa bir üniter yapı olsa tampon bölge. Özerk yönetimleri olsa Türkmeneli özerk yönetimi. Eğer parçalanırsa, artık üniter devletler çıkarsa ortaya, o zaman burada da bir Türkmen devleti kurulması lazımdır. Bunun altyapısı var mıdır? Var. Türkiye bunu kurdu. Suriye geçici hükümeti var. Abdurrahman Mustafa başında. Adamın hiç sesi çıkmıyor. Ya HTŞ eğer bu kadar dostsa niye Suriye geçici hükümetine devretmedi bu alanları? Suriye geçici hükümeti var. Abdurrahman Mustafa muhataptı. Bütün konferanslara gidip geliyordu. Başbakanı. Ona devretmedi.
O devrede değil.
O devrede değil. Hiç esamisi bile okumuyor. Bakan bile almadılar oradan. Bir tane geçici hükümeti. HTŞ İdlib'deki yapının aynısını getirdi koydu şeye. Şimdi ikincisi Suriye geçici hükümeti var mı? Var. Savunma Bakanı da var. Altında ordu var. Suriye Milli Ordusu var. Devlette olmayan meclis var. Türkmen Meclisi var. Çoban Bey de kurulu. Suriye Türkmen Meclisi var.
Evet.
Şimdi bunlar varken o zaman bir devlet kurmaya hazırız demektir.
İnsan merak ediyor. Sayın alimiz şu anda ne düşünüyor acaba?
Türk Kültürü Araştırma Enstitüsü'nün tarihi açıklamasını tekrar hatırlatıyorum. Doğu ve Güneydoğu Anadolu, Kürt topluluğunun ana yurdu değildir. 10. yüzyıl ve sonrasındaki Müslüman Arap kaynakları Kürtlerin ana yurdu olarak Fars eyaletini, yani İran'ı gösterirler. Kürtler Anadolu'ya Türk yönetimleri döneminde gelmişlerdir.
Gelmeleri için bombalandılar.
Şimdi kafa keseceğim abi.
Ne istiyorsun kardeş?